Let's go dance until the morning. Oh, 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 and we are never going home.
Fahriye Evcen geçen hafta boyunca 35. yaş gününü kutladı. Önce Bebek'te bir otelde kız arkadaşlarıyla bir araya gelen güzel oyuncu, daha sonra eşi Burak Özçivit ve oğlu Karan'la evde pasta kesti. Son olarak da Evcen yine arkadaşlarıyla buluştu.
Siz nasılsınız? Tekrardan doğum gününüz kutlu olsun Fahriye Evcen.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Bir haftadır.
<laughs> Bu hafta daha çok şey kutlayacağız galiba.
<laughs> Evet, hem hayranlarınız hem sevenleriniz hem aileniz, eşiniz doğum gününüzü kutlamaya başladı. Neler hissettiniz?
Evet, evet.
Bu kadar sevilmek ne güzel bir duygudur.
Ay çok güzel tabii ki. Ya biraz da şeyin de özlemi var galiba. Geçen sene tam pandeminin çok başıydı ve hiçbir şey yapamadık. Yine hala çok bir şey yapamıyoruz. Böyle tek tük hani arkadaşlarla, o yüzden biraz uzadı. Çünkü toplu bir kutlama yapamıyoruz. Böyle çok şey oluyor.
Devam edecek galiba ama kutlamalar.
Ya inşallah şey olmaz <laughs> artık.
<laughs>
<laughs> Yok yok, yavaş yavaş biter.
Evet.
Evcen'e oğlu Karan'ın doğum günü pastasına bakışının sosyal medyada çok konuşulduğu hatırlatıldı. Burak Özçivit de Karan'ın kendisine benzer bir vücut diliyle pastaya baktığını belirtti ve adam notuyla paylaşım yaptı.
Burak Özçivit ve oğlunuz Karan'ın kutlaması da çok güzeldi, eleştirilere neden oldu. Karan'ın pastaya bakışları, o pastaya öyle bir bakıyordu ki.
Neden? Evet. Ben 4 gündür ilk defa kendi pastamı kendim üfleyebildim az önce. Arkadaşım <laughs> sayesinde ve burada. Ama şey normal yani, onun çok şey merakı var şu an, her mum gördüğünde üflemek istiyor falan, o yüzden. Ama şey bütün pastalarım onun yani, hiç sorun yok.
Güzel oyuncu doğum günü kutlamalarını pandemi kurallarına uygun yaptıklarının altını çizdi.
Pandemi sürecine geldi doğum gününüz ama böyle neler hissettiniz? Daha büyük bir kutlama ister miydiniz? Ya da yapacak mısınız?
Yani gönül isterdi tabii ki. Yok yok, yapamıyoruz. Tabii ki çok korunaklı kalmamız lazım hala. Bunu hep birlikte bilinçli bir şekilde yapmamız lazım yani. Gönül ister tabii ki herkesi bir araya toplayalım ve kutlayalım ama onu yapamıyoruz maalesef.
Fahriye Evcen geçen günlerde bir dergiye kapak olmuştu.
Bu arada da bir dergiye kapak oldunuz. Çok güzel fotoğraflar çıktı. Nasıl geçti çekimler? Bize biraz bahseder misiniz?
Güzeldi. Yani ben uzun bir aradan sonra dergi çektim.
Evet.
O yüzden de özeldi benim için. Güzeldi, güzel bir çekim oldu.
Peki yeni projeler başlıyor mu artık, yoksa yazında biraz daha dinlenip sezona mı başlayacak Fahriye Evcen?
Yazın dinleneceğim.
Düşünceleri nedir?
Yazın dinleneceğim. Sezona bakıyoruz. Ama onun yerine başka böyle bir sürprizlerim var. Ama şey önümüz günlerde netleşecek. Zaten haberiniz olur.
Evcen dizi ve film tekliflerini değerlendirirken çok seçici davrandığına vurgu yaptı.
Reklam sürprizlerini görüyoruz zaten ama bir film, bir dizi projesiyle de artık bekleniyor Fahriye Evcen ama.
Var yani, görüşülenler var ama doğru iş olması, hele ki böyle bir ara verdikten sonra, ara vermesem de çok önemli ve önemsenmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden içime sinen bir şey olmasını bekliyorum açıkçası.
Uzun süredir ekranlarda olmayışınızdan dolayı soruyorum. Dijitale mi daha çok sıcak bakıyorsunuz yoksa televizyona mı?
Eşit aslında ya çünkü artık dijitalin de bence çok önemli bir yeri var. O yüzden dijital de olabilir.
Tatil planlarından da bahseden Fahriye Evcen'in K harfli küpeleri dikkat çekti.
Tatil planı yapıldı mı?
Birikecek.
Burak Bey'in de dizisi sezon finaline girecek yine.
Sezon finali olunca evet yapacağız tatil artık bizim de, çünkü onun da ihtiyacı var, benim de ihtiyacım var. Bu pandemi süreci falan yapacağız. Yapacağız. <laughs> Planda var.
Küpeler Karan'ın hediyesi mi peki, yoksa siz özel olarak kendiniz mi aldınız?
<laughs> Ya <laughs> bu bir doğum hediyesiydi, o yüzden Karan'ın harfi var. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
<laughs> Peki çok çok teşekkür ederiz biz de. Çok sağ olun Fahriye Hanım.
Tamam.
Ünlü oyuncu geçen çarşamba ise bu kez bir kız arkadaşının doğum günü kutlamasına katıldı.
Fahriye Hanım merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bir
Görüşürüz kızlar. Arkadaşlarıma bir bay bay diyeyim.
İyi akşamlar canım.
Haberleşiriz. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Kutlamalar devam mı ediyor acaba?
Bol 155. doğum günü. <laughs>
Gerçekten bu sefer benim değil, arkadaşımın doğum günüydü <laughs> ama yine doğum günü kutlaması yani.
Ya doğum günleri olmasa sizi göremeyeceğiz.
Biraz aslında pandeminin de etkisi tabii ki. Çünkü çıkamadık haklı olarak. Tam da açılmaya denk geldiği için doğum günü biraz bahanesi oldu aslında. Doğum günü olmasaydı da herhalde biraz artık nefes almak için çıkardık diye düşünüyorum.
Evcen'in hafta başı paylaştığı yeni fotoğrafları sosyal medyada yine büyük ilgi gördü.
Paylaştığınız fotoğraf tarzınız çok konuşuldu, çok beğenildi. Yaklaşık 1 milyondan fazla beğeni aldı.
Evet, son yaptığım paylaşım mı? Ay, teşekkür ederim.
Evet.
Evet, <laughs> teşekkür ediyorum.
Fahriye Evcen, Farah Zeynep Abdullah'ın yerine Masumlar Apartmanı dizisinin kadrosuna dahil olacağı iddiasına da yanıt verdi.
Sana geliyordum. Çok iyi bakacaksın. Çok, çok iyi baba.
Nerede bu? Ambulans çağırın. Nerede?
Haberler çıktı Masumlar Apartmanı dizisine dahil oluyorsunuz diye. Bu doğru mu?
Hiç öyle bir şey yok. Yok. Yani nereden çıktı onu da anlamadık zaten ama hiç doğruluğu yok.
Sizin projeniz henüz belli değil.
Hayır.
<laughs> Peki Fahriye Evcen bir diziye dahil olur mu?
Yani doğruluğu yok haberin.
Çünkü uzun zamandır ekranlarda yok ya. Yoksa sıfırdan bir projeyle mi ekranlara gelir?
Yani tamamen hiç o istek vesaire hani olur olmaz o projeyle alakalı bir şey her zaman için.
İsteğiniz ne yönde?
Tamamen projeyle doğru orantılı bir şey olur. Hiç ama şu an hiç konuşulan bir şey yok vesaire, sonradan dahil olacağım başka bir iş de yok herhangi bir. O yüzden onda doğruluğu yok yani.
Evcen aracına binmeden önce hayranlarını kırmadı ve hatıra fotoğrafı çektirdi.